Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için ve U S D C Coin için çok önemli oylama haberleri var. Yeni bir oylama ortaya çıktı. Bununla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Eğer gelirse ne olur, nasıl etkiler? Bununla ilgili yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz ilk olarak genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saatte fiyattaki değişikliği görüyorsunuz arkadaşlar. Hafif bir düşüş içerisine girmiş durumda. yüzde üç nokta on beşlik düşüş görüyoruz. Bitcoin karşısında yüzde iki nokta yetmiş sekiz, Ethereum karşısında yüzde dört nokta sıfır beşlik düşüş görüyoruz. Market cap'e baktığımız zamansa bir milyar yüz altmış altı milyon dolar seviyesinde olduğunu söyleyelim. Ee, hacme baktığımız zaman hacimde de yine biraz düşüş görüyoruz. yüzde dört nokta yirmi dokuzluk bir düşüş var fakat gece saatlerinde aslında çok daha üst seviyeleri görmüştü bu hacim. Bu sebeple hani o zamanı, e, ele alacak olursak şurada hemen paylaşalım. E, gece dört buçuk civarında aynen altı yüz yetmiş beş milyon dolar seviyesine kadar hacim yükselmiş. E, oradan bu yana baktığımız zaman aslında iki yüz üç yüz milyon dolarlık hafif, e, bir düşüş olduğunu söyleyelim. Şimdi U S D C'ye baktığımız zamansa U S D C'de aslında hacim hala daha artmış durumda. Hala yeşil, e, gözüküyor. yüzde yirmi üçlük bir artış var. iki yüz elli üç milyon dolar ki U S D C'de bunları çok sık göremeyiz. E, genelde hani anlık yükselişler yaşadığı zaman, e, hacimde de anlık yükseliş görüyoruz. Fakat şu anda biraz daha aslında hacim oturmuş durumda. Bu seviyelerde kalabilir gibi gözüküyor. Fiyata baktığımız zamansa yüzde on birlik bir düşüş var. E, tabii ki bunu normal karşılayabiliriz çünkü, e, çok fazla yükseliş yaşadı. Yani anlık olarak dün biliyorsunuz yüzde yetmiş beşlere kadar yükseliş yaşadı. Onun hafif, e, toparlaması içerisinde girmiş olduğunu söyleyelim. E, biraz daha düzeltme yapacaktır. Sonrasında kendisine yeni bir yol bulup bu oylama ile birlikte yeni yükselişler görebiliriz. LUNC Coin'e grafik açısından bakacak olursak da şu anda kendisine bir kanal oluşturmuş durumda. Yeniden, e, yaklaşık yirmi bir seviyesi ile on dokuz seviyesi arasında gitgeller yapıyor. Tabii ki dün sizlerle de paylaşmıştık. on dokuz seviyesinin üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım diye çok daha güzel seviyelerde aslında gün kapanışı geldiğini söyleyelim. Yani gün kapanışını yirmi seviyesinde yaptı. Tabi sonrasında yeni bir yükseliş daha geldi. Fakat sonrasında tabii ki e, LUNC Coin'de de düzeltmeyi gördük. E, şu anda yaklaşık on dokuz bin beş yüz seviyeleri içerisinde, üç sıfır on dokuz bin beş yüz seviyeleri içerisinde. Gün içerisinde ben yeniden yirmi seviyesinde bir test gelebilir diye düşünüyorum açıkçası. E, şu an için LUNC Coin'de fikrim bu yönde. Şimdi oylamayla ilgili haberlere geçeceğiz arkadaşlar. İlk olarak bu tekliften başlamak istiyorum arkadaşlar. Nedir bu teklif diyecek olursanız, U S D C'yi tutan tüm cüzdanlara elli bölü bir tahsis ettikten sonra U S D C'yi bir dolara yükseltme. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu teklifin amacı şu. Ee, şu anda elinde işte şu anda değil de e, bu kaç gün önce? Birkaç gün önce yanı gönderilmiş. üç gün önce. Evet. üç gün önce gönderilmiş. Yani U S D C bu kadar yükseliş yaşamadan önce. Bu teklifin amacı şu. İnsanların cüzdanındaki elli tane U S D C'yi alıp insanlara bir U S D C verecek. E, o kırk dokuz tanesini yakacaklar. E, elli tanesi bir dolara denk geliyor. E, işte bir dolarlık da U S D C vermiş olacak. Fakat şöyle bir durum var. E, insanlar neden kar etme ihtimali varken kırk dokuz tane U S D C'ni bedavaya versin? Yani kendi ellerinde tutabilecekken, kendi ellerinde tutarken belki bu U S D C yakım işlemini yapsalar o insanlar çok daha belki elli dolar kazanacak. Yani bir dolar kazanmaktansa elli doları olabilir adamın. bir dolara farklı bir şekilde repeg yapılırsa, bu şekilde yapılırsa insanların cebinden para çıkmış olacak. Ben açıkçası bunu pek mantıklı görmüyorum. Ki zaten okuyacak olursak sizler de aynı fikirde olacaksınızdır. Şimdi teklifi okuyalım. Gelecek dönemde tüm cüzdanların U S D C miktarını bir bölü elliye düşürmeyi öneriyorum. U S D C şu anda sıfır nokta iki dolar, e, sıfır nokta sıfır iki dolar yani iki sent, e, civarında işlem görüyor. U S D C'ye sahip her cüzdanın sahipliğini bir bölü elliye düşürecek bir kod yap-, yaparsak U S D C'yi kolayca bir dolara alabiliriz ve U S D C'yi anında etkili olacak şekilde yeniden düzenlemek kolay olacaktır. Off-chain cüzdanları LUNC, Binance ve benzeri ayrıca uygulamadan bir gün önce tüm U S D C'yi zincire geri yatırmaya yönlendirilmelidir. Aksi takdirde zincir bu U S D C paralarını tanımayacaktır. U S D C'yi bir dolara geri döndürmenin, e, ve hacim kazandırmanın ve hatta yakma vergisi almanın en iyi yolu budur. Açıkçası evet, yani mantıklı olan bu. Çünkü başka türlü U S D C'yi bir dolara indirmek çok zor. Arzı indirmeniz lazım. Arzı indirmek için de en mantıklı olan şey bu olacak. Fakat bunu kullanıcılar kabul etmez. Yani insanlar E, elli tane satın aldığı bir şeyi neden bir tane olsun? Yani elli, elli tane bir şey satın almışsınız. Onun bir taneye indirilmesini istiyorlar. E, önümüzdeki günlerde U S D C daha da değer kazanırsa ne olacak? Yani bir dolara repeg'i, e, başka türlü olamaz mı? Olabilir. Yani önümüzdeki günlerde tabii ki yeni teklifler de gelecektir. Zaten sizlere söyle-, geçtiğimiz videolarda da söylemiştim. Farklı şekilde arayacaklar. Bir sürü yol arayacaklar. Burada onlardan bir tanesi. Yani kesin olarak gelecek diye bir şey yok. Şu anda zaten oylamanın, e, hazırlanma aşamasında. Yani bunun bir de, e, teklif bu şu anda. Bunun bir de oylamaya geçme aşaması olacak. E, tabii eğer oylamaya geçerse, yani reddedilmezse. E, Oradan da yine oylamadan evet oyu alırsa anca o zaman yeni teklifler, işte, e, yeni düzeltmeler gelir bu teklif üzerinden. E, fakat ben bunun en azından şu an için gelebilecek bir şey olarak düşünmüyorum. Kullanıcılar şu anda, e, ne düşünür bilmiyorum. Sizler ne düşünürsünüz? Sizler de fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Fakat bana göre çok mantıklı bir fikir değil gibi gözüküyor. Şimdi bir diğer oylamaysa şu. Ee, yüzde elli bu şu anda oylamada. yüzde elli staking ödüllerini yakım. Yani kısaca bu. Şuradan çevirelim. Ee, şimdi bu aslında doğrulayıcılar için bir şey. Zaten doğrulayıcılar da hemen hayır oyu vermişler ve veto ederek hayır da, e, ikinci sırada. Oylamayı okuyalım. Bu toplam Luna Classic arzını daha performanslı bir şekilde azaltmak için staking ödüllerinin yüzde ellisini yakma önerisidir. Aslında yaklaşık dokuz yüz milyar öğle yemeği stake ediliyor. Terra istasyonunda yüzde on üç ile on beş pay A P'ye yani yıllık getiri hakkında konuşabiliriz. Buna dayanarak sadece bir yılda yaklaşık altmış üç ila seksen milyar öğle yemeği yakılabilir. E, LUNC yakılabilir. Buna işlem vergilerini de eklersek bir yılda yüz milyar LUNC yakımına ulaşabiliriz. Bu toplam arzın daha hızlı azalmasına yol açacaktır. İnsanlar zaten şu anda stake ederek LUNC Coin'de getiri ed-, elde ediyorken, hatta geçtiğimiz aylarda LUNC çok stabil bir şekilde ilerlerken, st-, e, stabil bir coin gibi ilerlerken, e, insanlar staking yapıyordu. İnsanlar bu şekilde getiri yapıyordu. Bu insanların getirisini de yarıya düşürürseniz ne stake edecek insan bulursunuz ne yatırımcı bulabilirsiniz. Ben bunun da yine mantıklı bir şey olmadığını düşünüyorum ki zaten doğrulayıcılar hemen hayır oyu vermiş ki en mantıklı olan da o. Geç, geçerli olabilmesi için de, e, yaklaşık şu ana kadar aldığı oy kadar da bir oy alması lazım. E, beş gün içinde de bitecekmiş. Fakat ben bunun da yine geçerli olmayacağını düşünüyorum. E, şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Coinbase borsası listelemesi. Biliyorsunuz aylardır bunu konuşuyoruz. Coinbase borsası listelemesi ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Ee, şimdi şöyle bir şey var. Eğer U S D C'nin repeg'i gerçekleşirse ve LUNC yeniden hani çok daha güzel seviyelere yükselebilirse, ben o zaman aslında çok daha güvenilir bir coin olabileceği için Coinbase'in listeleme yapabileceğini düşünüyorum. E, veya şöyle de olabilir. U S D C Repeg işlemi gelir. E, hani en azından devreye girer, belli bir çalışmalar başlar. Ondan sonra LUNC Coin'de de biraz düzelme gördükten sonra o zaman da yine Coinbase borsasında listeleme görebiliriz. Fakat şu aşamada ben Coinbase listelemesinin de yine, e, biraz daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü aylardır işte biliyorsunuz LUNC Coin'de bir sürü çalışma oldu. İşte LUNC yakımları, e, Binance'in bile çok büyük desteği oldu. İşte stake işlemlerinin açılması Eylül, Ağustos aylarında, bunların hepsi aslında değerli şeylerdi LUNC Coin için. E, benim düşüncem yine hani gelişmelerle biraz daha bağlantılı olacak gibi gözüküyor LUNC Coin'in listelenmesi. Biraz daha güvenilir bir coin haline gelirse, biraz daha, e, sağlam bir coin haline gelirse, evet topluluğu çok büyük fakat, e, fiyat açısından çok dalgalı bir coin. Çok volatilitesi en azından şu aşalar, şu, e, aşamalarda, e, çok fazla olan bir coin. Bu sebeple dediğim gibi hani çalışmalar biraz daha devam ederse, U S D C'yi toparlayabilirsek ben Coinbase listelemesinin de gelebileceğini düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.